Merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir konuya açıklık getireceğiz. Öncelikle bu gördüğünüz akü 12 volt 47 amperlik bir akü. Akü araçta şarj tutmuyordu. Ben de çıkardım getirdim. 15 voltla şarj ettim. Şimdi biraz daha iyi durumda. Gördüğünüz gibi çalışıyor. Hiç yoktan evde kullanılabilir durumda. Fakat tabii ki yine de araçta kullanmıyorum. Sonuçta yarı yolda bırakabilir sizi. Bildiğiniz gibi bu akülerin üzerinde akünün bu sağlık durumunu gösteren bir tane yeşil ışık gibi bir şey var. Bu gösterge yeşil renk olunca akünün iyi durumda olduğunu, siyah renk olunca da akünün kötü durumda olduğunu anlıyoruz. Peki buradaki bu sistem nasıl çalışıyor? Boya mı var yoksa led gibi bir şey mi var? Bugün buna bakacağız. Hemen içini açalım. Evet, göstergeyi çıkardım. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada yeşil renkte bir top var. Boncuk var. Bu şeffaf kısımda plexi gibi bir malzeme. Şimdi sanırım durum şöyle arkadaşlar. Bu yeşil top aşağıdayken, yani bu aşağı kısımdayken akünün üstündeki gösterge siyah renk oluyor. Çünkü top aşağıda kaldığı için bu plexi kısımdan yansıyamıyor yukarı kısma. Top yukarı kısımdayken de gösterge yeşil renkte oluyor. Direkt plexiden yansıyıp göstergenin üzerini yeşil renge boyuyor diyebiliriz. Bu topun hareket etmesi de akünün içindeki sıvının durumuna bağlı. Bazen belki görmüşsünüzdür, bu yeşil renk değil de mavi ya da kırmızı da olabiliyor. Onun yerine de kırmızı ya da mavi top kullanmışlar herhalde. Şimdi akü ilk alındığında, yani sıfır aküde, akünün içindeki bu asitli sıvı da sağlam durumda oluyor arkadaşlar. Yeni olan bu asidin yoğunluğu da yüksek olduğundan kaldırma kuvveti daha güçlü oluyor, daha yüksek oluyor. Bu sayede de bu top, bu yeşil renkteki top üst kısımda durabiliyor. Doğal olarak biz de göstergeden yeşil bir yansıma görüyoruz. Yani yeşil bir renk görüyoruz. Ama tabii ki zamanla akü eskiyor ve içindeki sıvının yoğunluğu azalabiliyor. Hem de bazen sıvı eksilebiliyor arkadaşlar. Bu durumda da kaldırma kuvveti azalıyor ve top aşağı kısma düşüyor. O zaman da biz de akünün üstündeki göstergeden akünün eskidiğini anlayabiliyoruz. Yani göstergeden siyah rengi görüyoruz ve diyoruz ki akümüz eskimiş. Yani içinde yeşil renkte led falan yok arkadaşlar. Burada da akünün içini görüyoruz. İçinde petekler var. 12 voltluk akülerde böyle 6 sıra 6 adet petek grubu var arkadaşlar. Her biri 2.1 volt olması lazım bildiğim kadarıyla bu grupların. Toplamda da 12.6 volt ediyor.
Bu akü eski olduğu için normalde gösterge siyah renkte duruyor gördüğünüz gibi. Ama akü sallayınca o top hareket ediyor arkadaşlar, tahmin edeceğiniz gibi. Ve gösterge bazen yeşil renk olabiliyor. Eğer akünüz yaş olarak çok eski değilse fakat göstergeniz siyah renkte ise, yani hemen hemen yeni sayılan bir aküde gösterge siyah renkte ise aküde sülfatlaşma başlamış olabilir. Bu durumda piyasada desülfatör, yani sülfat çözücü devreler var arkadaşlar. Onlardan kullanabilirsiniz veya kendiniz de bir devre hazırlayabilirsiniz. YouTube'da çokça video var. Bu arada akünün içindeki bu sıvıya elinizi değdirmemenizi tavsiye ederim. Ne de olsa asidik bir sıvı. Sonraki videoda görüşmeden önce abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.